Bölüme devam ediyoruz arkadaşlar. En son şu mor yeteneği kazanmıştık. Geçen bölümü biraz uzun tutmuşum, onu fark ettim. 50 dakikalık video olmuş ama bir şey olmaz, ne olacak. Zaten bu oyunlar genelde uzun izlenen videolar. Ya daha doğrusu uzun izlenmesi daha eğlenceli oluyor. Mesela Inside'ı 10 dakika 10 dakika yapmaya çalıştım. Ay Inside demişim, Limbo'yu. Bok gibi oldu yani. Çünkü her 10 dakikada bir tane chapter geçebiliyorsun. Bu ne demek amına koyayım? En az 15 bölüm atman gerek. Siktirin ki sikerler, <laughs> boşver. Ne oluyor? Kurtardık çocuğu sanırım. Büyük ihtimalle öyle oldu. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Ya amına koyayım. Alışamadım Somerville'e niye böyle hala bilmiyorum ya. Neyse boş ver. Sanki siz de çok da sikinizdeydi böyle çok kaliteli bir şey beklemeyin amına koyayım. Allah Allah. Ben burada oyun oynayıp videosunu çekmek istiyorum o kadar. Hani eğlenceli olsun diye. Belki de oğluma göstereyim dedim ki bak oğlum baban aptaldı filan. Bu oyunda farklı sonu var mı? Hiçbir fikrim yok. Sikimde de değil. Yani varsa da büyük ihtimal yoktur. Düz ilerleyiş oyunu çünkü bu. Neyse eğlenceli. <laughs> Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Siktir. Ah siktir tamam. Şimdi anladım. <laughs> Ne yapıyoruz abi biz böyle? Kurtarıyor muyuz insanları amına koyayım? Hiçbir şey anlamadım ki ben. Hani anladım dedim yani o oyundaki mekaniği anladım. Yani şu an oyunun hikayesini hala anlamadım. Evet, yeni chapter'a geçiyoruz büyük ihtimalle. Geçen bölüm amına koyayım 50 dakikalık video kaç saat atar acaba ya YouTube'a? 3 saate atar mı? 3-4 saate. Neyse sikerler. Bu arada çektiğim videolar hani oynadığım oyundan daha fazla gigabyte istiyor. Bu oyun kaç? 15 GB falan. 50 dakikalık video şu an kaç GB? 13 GB mı ne şu an 50 dakikalık video? Aa. Ha, o bana açıyor okey. Ben user'ım bu. Ay, ben useless'ım bu arada. Hani elimde ışık yoksa useless'ım. Yani bu yetenekler işi bok yaramıyor. Elinde bir ışık kaynağı yoksa. Flashlight. Home flashlight. Pringles paketinden bilirsiniz. Hello motherfucker. Tanrı'nın üç gözü. Sanırım aynısı yapmamı istiyor. Bir saniye. Bakalım. Geri mi gideceğim? Yani başka bir yol yok ki. İleri gitmeme izin vermiyor. O zaman geri gideceğiz herhalde. Ne bileyim. Bana izin vermiyor. Hay tüküreceğim ya. Ne istiyorsunuz amına koyayım ne? Size tapayım mı onu mu istiyorsun sen? Hani istiyorsanız artık öyle bir şey olmaz öyle bir şey. Oldu mu? Aldınız mı istediğiniz?
He, space'e basacağım. Siktir git lan. Aha. Tamam, ritmi yaptım. <laughs> Neyse. Gidebiliyor muyum? Tamam. Mavi, kırmızı, mavi. Mavi, mavi, kırmızı. Mavi, mavi, kırmızı. Anlamadım. Tamam, ev geldi, güzel.
Ev geri gitti. Aha. War of the Worlds. Bu kadar mıydı? Farklı bir sonu var mıydı lan acaba? Merak ettim. <laughs> Çünkü ben hani şey yaptım sadece. E ve Q'ya basılı tuttum. Merak ettim bak şimdi. Baktı başka bir sonu var mıydı acaba? Yok sanırım. Aynen bu kadar. <sighs> Çok az başarım kazandık ama. Ona bakmak lazım. Hatta bakalım hemen şimdi. Neden bu kadar az başarım kazandık acaba? Normalde açık olması lazım. Niye böyle uğraştırıyor ki şu an beni? Steam. Niye açılmıyorsun kanka? Ha, açıldı. Nerede abi? Nerede lan bu oyun? Ha, Somerville. Ha, başarımlar az zaten. Take the short reset. Ya amına koyayım, oraya oturmaya çalıştım. Oturtturmadınız ki beni. Just up the diet. Make some new friends. 5 gizli başarım. Neyse. Bitti oyun. Hani bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Büyük ihtimal bundan sonra başka indie oyunlara bakacağım ya da Need for Speed serisine başlayacağım. Bakalım. Görüşmek üzere.